Bende pink var çok fena ya. Ne koyayım.
Rakiple aynı lan pinklerimiz.
Hadi ne diyorsun?
Oh.
Ama ayıp denen bir şey var ya. Şuna oyun oynarken yapma diyorum sana.
Hmm. Ben gene ne yaptım?
Windows'dan yiyeceksin ha. Tekli bir.
Hayır, benim altın var. Kapı var. Benim altımdaki kapı var.
Side'a geçti bir.
Tamam.
Amanı sikeyim, H S, H S yedim. Windows çıktı.
Window.
Bir H P'yim ya. Altın. Öldü altın.
Bravo. Bravo. Window.
Windows vuracağım. Ölme ölme ölme.
Öldüm. elli sekiz.
Ne ara öldün ya?
Senin ben.
Ölme.
Kolunu sikeyim, kolunu sikeyim, kolunu sikeyim.
Ö <laughs> Amanı sikeyim. Öl ölme diye sana doğum günü mesajı yolladım hala. <laughs> Gel gel.
Oğlum elli sekiz vurdum.
Ne yapalım? Ne yapalım? Deagle'la çekelim ama.
Seni.
Sövme artık kardeşim. Artık terbiyeni takın. Yeter. O da orada. Yo sen misin? Sen misin? Pardon.
Diğer kapıda.
Seni adam sandım pardon. Bak Windows'a çıkma, götten yiyeceksin şimdi. Uyarıyorum bir de ya. Allah Allah. Kaç kaç. Yemle beni.
Kaçtı yere. Gitme gitme. Hala orada.
Oha! doksan iki can, iki can. Allah'ın kitabını seviyorsan vur şunu. iki can. Yemin ederim.
Oğlum sade, sade kafası gözüküyor amına koyayım.
Mekon'la bir tane tutturacaksın Mekon'la.
Tamam tamam sakin ol. Bence bu fake atmaya çalışıyor. Ne diyorsun? Oğlum ben sen miyim bir canlı adam vuramıyorum amına koyayım. Orada bayağı bir vuramadım ama. <laughs> Al bakayım şu sen mister Beast. Attığın smoke'a bak, her yer açık kalmış. Suratıma at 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 suratıma at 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 at.
Sen burada mısın? Sen ne iş yapıyorsun burada? <laughs> Salak. Sen burada ne yapıyorsun?
Adamlar otuz bir çekiyor herhalde.
İkisi de orada, ikisi de burada, ikisi de burada.
Kaç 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 kaç. Oh kolaydı.
Oh, A K'yi bir aldım. Oh.
Oğlum videodayız, niye boşalıyorsun?
O sesim duyuluyor mu?
Amına koyayım, sadece duyulmuyor mu? Hı?
Cidden şu an videoda mıyız?
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Ya tam bir Enes Batur ya. Allah billahi ya.
Yanıcı attım, gitme.
Ben mal mıyım kardeşim?
Evet.
Flash'a babaannem bile kör olmaz amına koyayım. Kör bak. Kandan vuramadım adamı.
Kanka yine götünü kurtarıyorum. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Oğlum kan izinden adamı vuramadım. Sen anlıyor musun beni?
Kan izi it izine karışmış. Eyvallah.
Hadi siktir git şuradan Flash'ı. Hadi git.
Oğlum düzgün konuş, düzgün.
Hadi git. Tamam. Kanka altı bir ne düşünüyorsun ya? Adam vurmayı düşünüyor musun?
Ananı sikeyim.
Adam. Hayır.
Windows ananı sikeyim mami senin ya. Windows var.
Oğlum seni kurtarmaya gelmişim amına koyayım buraya.
<laughs> Bunu alamasaydın ne taşak geçerdim sen de var ya.
Ya oğlum ben sen miyim ya? Abartma. sekiz bir amına bir adam vurmuş. Taşak geçiyor. Utanmaz.
Oğlum harbi ben bir adam vurmuşum lan.
<laughs> Günaydın prenses.
Oğlum bu yakışmamış lan bana.
Alıştık artık oğlum ya.
Ya aynı yere atalım tamam mı? Geri zekalı.
Tekliğe baksana.
Geri der.
Tekliğe bak.
Oğlum iki kilometre iki kilometre öteden vurdum oğlum.
Nasıl nasıl vurdun lan?
iki kilometre
Nasıl vurdun lan? Nasıl vurdun lan öyle?
iki kilometre öteden vurdum. Sen adamın dibindesin. Ne koydum kolsuzu.
Oğlum ben saklanıyorum amına koyayım, canım bir. Ben şeye şaşırdım ama kanka senden böyle bir şey beklemiyordum. Sen beni vurursun diye düşünüyorum.
Ananın yirmi iki Windows.
İşte bak sana yakışır bir hareket bu. Tek yemek.
I think right.
You think right?
Yeah.
You, you don't know nothing bro. Hadi amına koyayım, saklambaç mı oynuyoruz ya? Çık.
Oo.
Ah on bir iki. Ah geliyor.
Oğlum inleme, inleme, inleme.
Dur. Geliyorum dur. Ah. <laughs> Ya noob'larla oyun oynuyoruz ya. Vallahi billahi.
Sağa yakıyorum. Kapı açıldı.
Fark et. Adamı yüz yirmi pingle vurdum ha. Hile olabilirim. Bir canım var. Sakın kendini orada sevdirtme.
yirmi iki vurdum adama.
Oğlum bir laf dinle amına koyayım ya.
Geri zekalı ya.
<laughs> İki, iki vurmuş amına koyayım. Bir de keleş olacak. Puh senin kalıbını.
Kanka bak kaç asistim var? İki asistim varmış lan. Oğlum ben o kadar vurdum halbuki adamları. Niye böyle bu?
Hasarına bak kanka. Hasarım belki iyidir. <laughs>
Hasarım kaç? Hasar yazmıyor ki.
Nasıl yazmıyor ya?
C S iki mi bu? Geri zekalı.
Amına koyayım. Bu oyun senin gibi o zaman gelişmemiş daha.
Info.
Neredesin kanka? Infom yok. Diğerinin infosu yok bende.
Bombayı kur, bombayı. Burada. Altta.
Nerede, aşağıda mı?
Sen niye bombayı kurmak yerine ebesin amına gidiyorsun?
Oğlum ben <laughs> ben bombanın bende olduğunu bilmiyorum. Ki yani nasıl vurduğumu da hesaba katarsan benim bomba kurmaya on dörde iki amına koyayım yani.
Bilmiyordun aynen, aynen. Ben katacağım şimdi senin göt, senin derine katacağım bir şeyler. <laughs>
Neyse. Bir şey demek istemiyorum. Konuş Konuşursam ağır konuşacağım kanka.
Tamam A F K kal sen böyle, ben ne yapıyorum izle.
Öyle söyleyeyim. A F K kaldım varsa üstünde bir can, üstünde bir can. Çık vur.
Tamam tamam.
Kaçıyor ya. Git A K'yi al.
Oğlum kim kaçıyor? Kim kaçıyor? Ne zekalı kim kaçıyor? Nerede oğlum A K?
Karı, ka- karı gibisin ya. Sonunda iki adam daha vurdum da tüm oyun yaptığını yaptın ya.
Al bir Galil al da bir yüzün gözün şenlensin. Al bir Galil al eline.
Bıı, at şunu ya. At amına koyayım. Bu ne ya?
Oğlum al al A K alacağım ben.
Şu ne ya? At şunu ya.
Oğlum sen adam falan değil misin ya?
Oğlum Galil ne amına koyayım ya? Fakir silahı veriyorsun bana.
Rush geldi.
City bir. Neydi suratıma attı ya. Windows bir City bir.
Ya ananı amına koyayım, yirmi iki oldum.
Ya öl orada amına koyayım, tamam mı? Aferin sana.
Bu eli al gel beni. Ha.
<laughs> Ölürken de bunu, tamam mı?
<laughs> Al az önceki Galil'i almadın. E benim bunu gördün mü peki? Eko'ymuş.
Oğlum Galil'e mi vuracaktım amına koyayım? Bu kadar seviyem düşük mü benim ya? Şuna bak oğlum, ben Yüce Kartal bir adamım amına. Sayda geçmiş ya. Bu A F K amına koyayım.
Biz bak ben bizi tanıyorsam eğer biz buradan bu maçı veririz.
Eko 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 yap. Çekme. Çekme, küfür yersin.
Adamlar bizim oynadığımız gibi oynuyor lan.
Nasıl oynuyoruz biz?
Biz de böyle oynadık ya biz de.
Oğlum, ya biz örnek alınmayacak adam mıyız ya? Biz adam adam değiliz ya.
Ben adam mı adam değiliz.
Şunu yapacaksın kanka sabahtan beri.
Helal.
O da orada. Windows'da. Uyuyor ya, ayakta uyuyor. Tamam aldık bu arada. Smoke sönmesini bekle.
Kanka sol kapıdan sol kapıdan smoke'ları açıp yol yapıyoruz.
Bak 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 bak. Tamam tamam tamam.
Site'e giriyoruz.
Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Bak öyle bir şey yapmıyoruz. Sen şuraya yatıyorsun her zaman yaptığın gibi. Yatmayı iyisin, iyi biliyorsun çünkü. Ben de şuraya yatıyorum.
Tamam.
Smoke'lar söndüğü gibi dalıyoruz.
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Roger that.
Ama adam şimdi otomoto çekmesin amına koyayım, çektiyse de neyse. Çok bir şey. Tam bu gitti. Açıyorum.
Bu da gitti.
Bir flash atıyorum. Ya çok kötü sıktım şeyde. Shadow'da altında. Side üstü olabilir ha. Rampa rampa.
Ananın.
Hmm, Rampa diyorum ya. Niye dinlemiyorsun beni? Bu arada harbi veriyoruz amına koyayım. Rushlasana ya.
Oğlum.
Rushla rushla, al P doksan'a koş.
Ne? Nereden?
Çift kapıdan. Ben bomba atacağım önüne, koş.
Koş, bekleme.
Sağda biri, diğeri sağda.
Bu kanka.
Aferin be.
Bu kanka.
Aferin be. Oğlum beklemeseydim bombanın damage'i beni vuracaktı.
Hayır hayır, koşacaksın oradan. Bomba bomba hiçbir şey siklemeyeceksin böyle.
Ha.
Aynen öyle.
Yine taşıdım anasını satayım.
Bak adamlar ne oldu böyle girince şaşırdılar. Ananı sikim ne oluyor dediler.
Ne oluyor lan dediler.
Amına koyayım bu neymiş dedi. Ya.
Niye hiç bize bir şey düşmüyor?
Bizi sevmiyorlar kanka.
Oo.
Videomuzu çektim kardeşim. İyi anüsün terlememiş.
Oo. Ne?
<laughs> İyi iyi güzel güzel.
Ne?
Yok bir şey, yok bir şey. Afete vuruldum seyret perişan halimi.